Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size örgüye yeni başlayanlar için e, tığ işi örnekler yapacağız. Tığ işi bir örnek yapacağız. Çok kolay. E, özellikle seçtim arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar da kendilerine bir şey yaparlar diye zincirimizi şöyle çekelim. E, güzel ve kolay örnekler var o yeni başlayanlar için de. Onun için şöyle bir hmm, örnek seçtim bu örneği ve zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Zinciriniz çok bol olmasın, çok sıkı da olmasın. Şöyle normal olsun. İpimizi de bebe ipi kullanıyorsanız arkadaşlar, bebe ipi kullandım ben ve üç numara tığ kullanıyorum bebe iplerine genelde. İnce olursa eğer bebe ipiniz birazcık daha iki, iki buçuk kullanabilirsiniz. Şu şekilde zincirimi çektim. Bir iki daha çekebilirim. Şöyle başını doluyorum. bir, iki, üç tane bıraktım ve dördüncü, hatta dört bırakayım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime üç bırakacağız. Pardon, özür dilerim. üç bıraktık. Şöyle trabzanımı yaptım. Zincirime tek kanat batıyorum ve şu şekilde ikisini bir, ikisini bir çektim. Tek kanat zincire batıyorum. iki, iki çekiyorum. Hep bütün zincirlerimizi şöyle tek kanat batarak alt tabanına bir sıra trabzan yapacağız. Hem elinizin alışması açısından trabzanı bol bol yapın arkadaşlar. Eliniz alışsın trab şeye, daha düzgün çekmeye. Şöyle bütün zincirlerimin içine, bakın şurada zincirimin tek kanadı var. Ona batıp ikişer ikişer çekiyorum. iki, iki. Şöyle bakın arkadaşlar, tek kanat battığımız için altı da gayet düzgün oluyor. Görüyorsunuz alt tarafını çok düzgün oluyor. Arka tarafta aynı zamanda o çok şöyle düzgün bir trabzan oluşuyor. Çift kanat batmak hem zor oluyor hem de altı bu kadar düzgün olmuyor arkadaşlar. Tek sıra trabzan ya da sıkı iğne geçtiğinizde mutlaka e, kan, tek kanat batın.
Benim bu biraz uzun, uzatmıyorum. Şöyle başa kadar geleyim arkadaşlar. Tekrar görüşelim. Şöyle bakın, düz bir trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar bu üç ve üçün katları olacaktı. Ben otuz dokuz yaptım. Yani üç, altı, dokuz diye katlarından birini yapın. Kat olarak yapın. bir, iki, üç. Ben otuz dokuz yaptım. Şimdi şöyle üç zincir çektikten sonra bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncü zincirime bir trabzan. Aynı yere bir trabzan daha. üç tane aynı yere trabzan. Başını doladım. Yine iki tane bıraktım üçüncü trabzanıma. bir, iki, üç. iki tane bıraktım üçüncü trabzanıma. bir, iki, üç. Şöyle üçer üçer yapıyoruz arkadaşlar. Aynı yere batıyoruz. Aralarda zincir yok. iki bıraktım. Üçüncü zincirime trabzanımı yaptım. iki, üç. iki tane bırakıyorum. Üçüncü trabzanıma üç tane yapıyorum. iki tane bıraktım. Üçüncü iki bırakıyoruz. Üçüncü trabzanımıza batıyoruz. Aynen başa kadar geliyoruz. iki bıraktım. Üçüncü. Şimdi bakın arkadaşlar, burada iki tane trabzanım var. Bir, iki, bir de zincirim var. Üç zinciri unutmayın sakın. Mutlaka sondaki zincire basın. Batın, o da çünkü trabzan sayılıyor. Şu şekilde. Bir, iki tane bıraktım ve zincirimin tepesine battım. Bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Başını doluyorum ve buranın içini dolduruyorum. Bir, iki. Düzgün olsun arkadaşlar şeyim. Bir saniye bekleteceğim.
bir, iki, bir de zincirim var, üç ve bu yuvanın içine batıyorum. İpimin kanadı çıkıyor. bir, iki, üç. Tekrar buraya ve buraya. Bütün yuvalarımızın içine, aralara trabzan yapıyoruz. Bu araya, bu araya, aralarımızın içine üçer tane trabzan yapıyoruz. İpim kaçıyor arkadaşlar elimden. Tamam, şöyle toparladık. üç üç trabzanlarımızı yapalım. Buraya da yapalım. En sona geldiğimizde şimdi bakın arkadaşlar, burada da bir yuvamız var. Onun içine de bir, iki, bir tane de zincirimin içine yapıyorum. Bakın şuradaki zincirimin şöyle içine yapayım. Köşem düzgün olsun. Üçüncüyü de zincirimin içine yaptım. bir, iki, üç zincir döndüm. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyoruz buraya. üç, üç. Aynı işlemi sona kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Başa kadar geleyim. Bu baştaki şeyi de göstereceğim arkadaşlar, dönüşü. O önemli çünkü dönüşler. Dönüşleri yapamazsak örneğimiz büzüşür, küçülür yukarıya doğru ya da genişler. Aynı sayıyı korumamız lazım. Başladığımız sayının aynı sayıyı korumamız lazım. O zaman da moralimiz bozulur. Yukarıya çıktığımızda altı geniş üstü dar olduğunda ya da altı dar üstü geniş olduğunda örgümüz güzel durmaz. Aynı sayıyla devam etmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle başa kadar geleyim arkadaşlar, şu şekilde. Biraz hızlı geçiyorum burayı. Çünkü sadece trabzan, yuvalarımızın içine trabzan yapıyoruz. Buraya da yapalım. Bakın burada da bir yuvamız var. Onu da yapıyoruz. Aynı sonda yaptığımızın aynısı. Bakın şimdi burada da üç tane trabzanım var. Burada zincirim, iki de trabzanım var. Bu zincirimin tepesine arkadaşlar bir tane trabzan yaptım. Başta da aynısını yapmıştık. Şimdi burada da aynısını yaptık. bir, iki, üç zincir örneğimi döndürdüm. Bakın şöyle örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Buradan başlarken de yine bu yuvanın içini dolduruyoruz arkadaşlar. bir, baştaki zinciri unutmayın. O da bir trabzan sayılıyor çünkü. Zincirle üç ve döndük buraya. Şimdi üçer üçer trabzanımızı <clears throat> yapalım. Evet, şöyle devam edecek arkadaşlar. üç üç bu şekilde. Biraz büyüteyim ben arkadaşlar. Tam net olarak daha güzel görürsünüz.
Şöyle bakın arkadaşlar, bu kadar büyüttüm. Çok böyle net gözüksün örneğimiz diye. Gayet şık, güzel bir örnek oldu. Arkadaşlar bunlar, bundan her türlü şey yapabilirsiniz. Battaniye yapabilirsiniz, çanta yapabilirsiniz kendinize bu örnekten. Ee, yelek, süveter, hırka, aklınıza ne geliyorsa bolero, hepsinden yapabilirsiniz. İpinizin inceliğini, kalınlığını ayırdıktan sonra her şeyi yapabileceğiniz bir örnek. Bunu, bu örnek genel bir e, şey, hepsinde, bütün örneklerde bu böyle şeyler kullanılıyor. Dolgular, trabzon, trabzan, zincir bu şekilde kullanılıyor. Ama her yerde değerlendireceğiniz bir örnek paylaştım sizinle. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şöyle yakından daha net görebilirsiniz arkadaşlar. Gayet şık, güzel bir örnek. İnşallah beğenmişsinizdir. Mutlaka deneyin yeni başlayan arkadaşlar ve yapabileceğinizi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.